Sevgili seyircilerim, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler için bugün güzel şöyle bir ev yapımı işkembe çorbası hazırlayacağım. Sizlerden çok yoğun istek geldi. Oktay Usta, bize ne zaman işkembe çorbası hazırlayacaksınız dediniz. İşte zaman geldi. İşkembeyi kasaptan bu şekilde aldım. Defalarca yıkadım. Yaklaşık olarak bir yarım saat kadar bol sirkeli suda beklettim. Pırıl pırıl oldu, görüyor musunuz? Tertemiz oldu sevgili seyircilerim. Şimdi burada işkembeyi pişirirken soğan, defne yaprağı, sarımsakla birlikte düdüklü tencerede güzel böyle lokum gibi oluncaya kadar böyle yerken dişe dokunmaması gerekiyor. Yumuşacık işkembe olursa güzel olur. Hemen malzeme listelerini sayayım. Ondan sonra tüm detayları paylaşacağım. 1 kilo efendim burada işkembe var sevgili seyircilerim. 1 su bardağı daha önce YouTube'da sizlerle birlikte mutfağımda hazırlamış olduğum et suyum vardı. İşte o et suyundan da koyacağım bir bardak. Hem vitaminli, güzel, lezzetli bir çorba ortaya çıkacak. Efendim terbiyesi için böyle malzemeleri bir sayayım, sonra toparlamalara geçeceğim. Bir kase yoğurdumuz var, küçük kaseyle. 2 çorba kaşığı un, 1 soğan, 2 defne yaprağı, 1 limon, 2 çorba kaşığı tereyağı. Sevgili seyircilerim, burada 1 tatlı kaşığı toz biber, 5-6 diş sarımsak, bir tane yumurtanın sarısına ihtiyacımız olacak. Sonunda tabii güzel sirke, sarımsaklı suyu hepsini yapacağım. Düdüklü tencerede 1 kilo işkembeyi 1 kilo su ile pişiriyorum. Şimdi tencereye işkembe, soğan, defne yaprağı, sarımsak alıyorum. Sevgili seyircilerim, efendim 1 kilo işkembeyi düdüklü tencerede 1 saat 15 dakika pişirdim. 1 litre suyla birlikte piştiler güzelce. 1 soğan, 2 diş sarımsak, 2 dal defne yaprağı, bir tane soğan güzelce pişti. Şimdi tenceresini de aynı zamanda soğudu. Düdüklü tencerenin kullanım kılavuzuna göre kullanma işlemine mutlaka önem göstermemiz gerekiyor sevgili seyircilerim. Evet, şimdi soğumuş olan işkembeyi güzelce tahta üzerine bir doğruyorum. Büyüklük konusunda serbestsiniz. Küçük doğranmış, iri iri doğranmış. Nasıl seviyorsanız o şekilde olabilir. Şöyle güzel küp küp doğrayacağım şimdi. Doğradıktan sonra bu işkembeleri sevgili seyircilerim hemen ocağın ateşinde yakayım. Meyane kavuracağız.
Şimdi işkembe çorbamda hem meyane var hem terbiye var. İkisi de olacak. Müthiş bir güzel tat ortaya çıkmış olacak sevgili seyircilerim. Açıklamalar bölümüne de malzeme listesini yazarım sizler için. Güzel yoğurtlu, limonlu, yumurtalı terbiyesi, tereyağı ile birlikte kavrulmuş güzel un meyanesi olacak. 1 kilo işkembeden çıkan miktar bu kadar sevgili seyircilerim. Şu anda görmüş olduğunuz miktarı görüyoruz. Evet, hemen şimdi hızlıca meyaneye geçiyorum. Tenceremizi ateşini yaktım, ocağı yaktım. Şimdi burada böyle hızlıca hemen iner misin canım? 1-2 çorba kaşığı, 1-2 kaşık var burada. Tereyağı sevgili seyircilerim. Buranın üzerine 2 çorba kaşığı da unu ilave ediyorum. Güzelce yakmadan 2-3 dakika kadar kavuruyorum. Sevgili seyircilerim, işkembe çorbamızın şu anda meyanesini kavuruyorum. Tereyağı ile birlikte un kavruldu. Hemen üzerine bir bardak soğuk su veriyorum. Anında döktüm. Çırpma teliyle karıştıralım burada. Üzerine şimdi normal 1 litre su ekleyeceğim. Sevgili seyircilerim, 1 litre kaynar su koydum şimdi. Evet, şimdi bir bardak soğuk su koydum. Artı 1 litre sıcak su koydum ve şimdi bir bardak da işkembenin suyundan. Tencereye bakıyorum, 1,5 bardağa yakın çıktı işkembe suyu. 1 litre su ile birlikte pişirdim ama bayağı azalmış. Şimdi tadını kontrol edeceğim. Geri kalan suyu vereyim mi veremeyeyim mi daha emin olamadım. Ondan dolayı onu birazcık bekleteceğim. Kaynasın. Kaynadıktan sonra yoğurt, limon, yumurta sarısı ile birlikte bir terbiye hazırlıyorum. Sevgili seyircilerim, şu anda meyane ile suyu buluştu, kaynamaya başladı. Şimdi pişirmiş olduğumuz işkembeleri de ilave ediyorum. Bir bardak işkembe suyu koydum. Geriye de bir bardağa yakın çıktı. Son damlasına kadar ayırdım oraya. Birazdan kontrolü yaptıktan sonra o kalan suyu da ekleyip eklemeyeceğime karar vereceğim. Şimdi bakalım, şöyle taneleriyle birlikte görüyoruz. Son iki aşama kaldı. Bir tanesi terbiyesinin hazırlanması, bir de kırmızı yağ. Güzel şöyle yağ ile birlikte. Kıvamı sevgili seyircilerim şu anda çok güzel duruyor. Daha koyu kıvamlı seviyorsanız bir tatlı kaşığı terbiyeye birazdan yapacağımız limon, yoğurt, yumurta sarısı terbiye karışımına isterseniz bir tatlı kaşığı un ilave edebilirsiniz. Daha koyu olsun isterseniz.
Ama şu an için yeterli. Ama istiyorum Oktay Usta derseniz bir tatlı kaşığı un ilave edeceğim. Şimdi ben bunun tuzunu da ekleyeyim. Güzelce tuzu ile işkembeler pişsin. Ondan sonra terbiyesini hemen hazırlıyorum. Sevgili seyircilerim, işkembe çorbamız hazır. Hemen özetlemek istiyorum. Meyhanesini tereyağı ile birlikte kavurdum. Üzerine işkembenin suyundan soğuk su, önce 1 litre su koydum. Toplamda sevgili seyircilerim ne kadar suyumuz var? 2 litreye yakın su var burada. Önce bir iki kaşık yağ ile meyhane kavurmuştum. Terbiyeye de artı bir tatlı kaşığı sevgili seyircilerim limon, yumurta, yoğurt ile güzel bir tatlı kaşığı da orada un verdim. Bakın suyunun kıvamını görüyoruz. Görüyor musunuz? Ne akıcı ne de çok koyu. Tam istediğimiz kıvamda. Sevgiyle hazırlandı. Sabırla, sevgiyle hazırlanınca çok güzel oluyor kıymetli seyircilerim. Evet, ev yapımı işkembe çorbası hazırladık. Şöyle biraz daha alalım. Biraz taneli bol olsun. Tamamdır, burası hazır. Evet efendim, açıklamalar bölümüne de malzeme listesini yazarım kıymetli seyircilerim. Şimdi sarımsak ve sirke biraz burada çorba pişerken koydum. Tuzunu ayarladık. Sarımsağı güzel su ezdikten sonra suyla karıştırdım. Şöyle biraz veriyorum. Sonra buranın üzerine birazcık sirke. Sirke ve sarımsak biraz terbiyeden sonra da çorbanın içine dökmüştüm ama biraz da burada vermek lazım. Orada verirsek güzel oluyor. Sonra hazırlamış olduğumuz biberli yağ geliyor. Sevgili seyircilerim, sizler için Oktay Usta güzel güzel lezzetleri hazırlamaya çalışıyor elinden geldiğince. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Sofralarınız bereketli olsun. Güzel tatlar, güzel lezzetler hep sizin mutfağınızda ve sofranızda olsun. Kalın sağlıcakla. Allah'a ısmarladık.